Yalova İl Genel Meclisi iki bin yirmi bir yılında elli beş milyon bütçeyle hizmet verecek.
Tamam.
İl Genel Meclisi'nde Kasım ayı oturumları devam ediyor. Meclis Başkanı Hasan Soygüzel, bütçenin yapıldığı ay olması nedeniyle yirmi birleşimin gerçekleştirileceği meclis çalışmaları ile ilgili Kent yetmiş yedi'ye açıklamalarda bulundu.
Kasım ayı gündemimizde iki bin yirmi bir yılı bütçesi var.
Hasan Soygüzel, bütçenin en etkin ve verimli şekilde kullanılacağını söyledi.
Başarılı ve verimli bir bütçe dönemi olmasını ben umut ediyorum.
iki bin yirmi bir yılı bütçesini yaklaşık elli milyon lira olarak öngördüklerini söyleyen Soygüzel, bütçenin yüzde kırkını yatırıma ayırdıklarını ifade etti.
Yaptığımız öngörülere göre iki bin yirmi bir yılı bütçesini yaklaşık elli beş milyon T L olarak öngörüyoruz. Ki bu Yalova İl Özel İdaresi için e, mutluluk verici bir bütçe. E, yaklaşık bütçemizin yüzde kırkını yatırıma ayırdık. Köydes ödeneklerini de dahil ettiğimizde bütçemizin yaklaşık yüzde elli beşi yatırıma ayrılmış durumda.
Soygüzel, iki bin yirmi bir yılında köylerin alt ve üst yapı ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceklerini anlattı.
İnşallah iki bin yirmi bir yılında köylerimizin altyapı, üst yapı ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceğiz.